Celladımı sevmişim. Cehennemi sormayın, açın bakın kalbime, gönülleri kırmayın, hesabı var Rabbime. Kalpleri ayırmayın, benzer benim halime, celladımı sormayın, söz verdim güzelime. Uçuruma itmeyin, ben gönülden düşmüşüm, kalbimi incitmeyin, ben yaşarken ölmüşüm. Gönül kırıp gitmeyin, celladıma gülmüşüm, celladımı bilmeyin, ben kalbimde görmüşüm. Gözyaşıma bakmayın, kan damlar yüreğimden, her gönüle akmayın, çok çektim sevdiğimden. Ukbanızı yakmayın, taş döktüm eteğimden, celladımı bulmayın, çok içer kederinden. Dostlar zehir içmeyin, içersin yar elinden, zalimi beklemeyin, ölüm damlar dilinden. Gonca gülü biçmeyin, kalp kanar dikeninden, celladımı üzmeyin, ben çok sardım belinden. Celladıma vurmayın, hesap verir mahşerde, kanadını kırmayın, yarim boğulur şerde. Hakikatı sormayın, açılır perde perde, celladımı sormayın, öldü attığı yerde. Dost aşık bağı dinle, söz keskindir kılıçtan, kötüyü kov dilinle, kalpler kararır hınçtan. Kov iblisi kalbinle, vazgeçme bu inançtan, celladını kov sesinle, cellat ölür utançtan.